Hepinize merhabalar. Ben Keyfinist ve bugün yanımda konuğum Behti İnci.
Merhaba arkadaşlar.
<clears throat> Behti İnci ile bugün geçenlerde öğrendiğim bir konuyu tartışacağız ve eminim sizlere böyledir. Yani eminim diyorum çünkü buraya gelen insanların çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Buraya geliyorsan vardır bir sorunun. Ama sorunlu olmak önemli değil. Şimdi pandemi zamanından beri sanki böyle bulunduğun yaşa ait hissetmeme hissi. Pandemik skip diye geçiyormuş. Mesela anlatan bir kadın vardı işte. 26-27 yaşlarında olduğunu söylüyor. Yani o yaşlarda gerçekten. Ve diyor ki ben kendimi 23 gibi hissediyorum. Çünkü diyor pandemi zamanındayken hayat durdu. Hayat ilerlemedi hiçbir şekilde. Yani yaşamsal aktiviteler, normalde gün içerisinde yaptığı şey, ya o dışarı çıkma, zamanın aktığını görme, o yok diyor, o olmadı diyor. Bu yüzden hani o 2 sene 3 sene boyunca evde kaldık ve büyümedik. Ben büyümüş gibi hissetmiyorum diyor. Ki bana da çok mantıklı geldi çünkü öyle hissediyorum gerçekten. Mesela 21'im, Nisan 7'sinde 21'im bu arada. 21 gibi değilim. O sorumlulukları almaya hazır hissetmiyorum kendimi. Sen de nasıl?
Bunu seninle daha önce konuşmuştuk. Ben kaç yaşında olduğumu bilmiyorum. Yani kendimi kaç yaşında hissettiğimi bilmiyorum. 20 yaşındayım ama birisi bana gelip de kaç yaşındasın diye sorsa cevap veremeyeceğim. Pandemi zamanının bunda bir etkisi olabilir. Çünkü pandemiden önce kaç yaşında olduğumu, yani kaç yaşında hissettiğimin farkındaydım.
Biz pandemiye girmeden lise 1, lise 2 falan değil mi? Hani o en genç zamanlar.
Lise 3 tam o zaman denk geldi.
Değil mi? Değil mi? Evet, evet.
Ya orada bir şeyler kaybettim ya. Ben orada bir şeyleri eksik yaşadım. Ve onun eksiğini de daha sonraki yaşlarımda telafi etmeye çalıştım, doldurmaya çalıştım. Kadın haklı olabilir ya. Çok hak vermeye müsait bir konu bence. Hepimizin ortak problemi.
Evet, evet. Ve hani bulunduğundan genç hissetme, genç olma. Bu bir yandan sorumluluk almak istemeyişin, bir yandan sorumluluklardan kaçışın, kendini çocuk gibi hissedişin ve belki de çocukça davranışın, yaşıtlarından daha az olgun oluşun. Belki de bundandır yani. Ve bu arada tam tersi de olabilir. Mesela pandemide yaşlanmış da hissedebiliriz bence. Çünkü hatırlıyorum o dönem yani sürekli aileyle berabersin, sürekli tek bir odadasın falan bazen. Çok fazla şey yaşandı, çok fazla ölüm oldu, çevremizden kaybettiklerimiz oldu. Ve bu dönemde de çok fazla şey üst üste geldi. Yani yaşlanmış hissedebiliriz bence. Çünkü çoğu zaman sabah uyandığımda 60 yaşındayım. Gün bitene kadar anca 20 oluyorum. Nasıl oluyor bu şeyler? Ne ara bu hale geldik inanın bilmiyorum.
Ah. Ulan bir de çok yalnızız ya.
Yalnızız evet. Çok yalnızız.
Yanımda birisi varken yalnızım demek biraz garip olsa da öyleyiz ya.
Yanında birisi var tamam da başka kimse yok. Ve her gün de yan yana değiliz zaten. Ayda bir buluşuyoruz. Benle beraber yatmıyorsun. Ya da benle beraber aynı evde kalmıyorsun. O dört duvar nasıl üstüne geliyor sen bilmiyorsun. Senin üstüne nasıl geliyor ben bilmiyorum.
Aynaya her baktığımda aynadakinin tek kişi olmadığını bilmek galiba yalnızlık ve delirmek arasında olan yerde bu. Aynaya baktığında bir kişiden fazlasını görmek. Galiba sorun burada başlıyor. Yalnız kalmamak için başka senler üretmişsin, başka benler üretmişim.
Ben aynaya baktığım zaman artık direkt göz altlarıma bakıyorum. Yalnızlık o kadar göz altlarıma kadar işlemiş ki. Göz altlarım çökmüş oluyor. Aynada kendime bakıyorum. Amına kodumun yalnızı. Kimsen yok senin. Ya şeyi hatırlıyorum ya, Kaybedenler Kulübü'nde diyordu ya. Geçen yalnızlıktan ölüyorum sandım. Ya gerçekten geçen yalnızlıktan ölüyorum sandım ya. Oturdum hüngür hüngür ağladım. Ya şu göğüs kafesimin içinde bir acı vardı. Yiyip bitirdi böyle. Yandı, içimde bir şeyler yandı ya.
O zaman sana da sorayım. Geçen videoya söylemiştim. Canın yanmış ya hani. Tamam. Evin yandığında dışarı kaçarsın. Canın yandığında nereye kaçarsın bekleyince?
Kendimden kaçarım. Ve kaybolurum büyük ihtimal. Hep öyle olmadı mı zaten?
Kaybolduk.
Kendi içindeki yangından kaçıp da daha büyük yangınlara koşuyorsun. Aslında her yer yanıyor ya. Sadece senin için değil.
Şey hatırlıyor musun? Aytuğ Akdoğan söylüyordu. Onun değildi de. Yangınlardan geldi kadın yanık. Depremlerden geldi adam.
Kayıp. Ne bileyim. Bilmiyorum. Ama güzelmiş.
Hatırlayamadım ama çok iyi, evet. Yangınlardan geldi kadın yanık. Depremlerden geldi adam yıkık.
Yıkık.
Evet, yıkıktı.
Adamlar hep yıkık.
Adamsan yıkılır mısın?
Bilmiyorum.
Yıkılırsın galiba ya. Adamsan da duygun var yani sonuç olarak. Zaten duygularımız herhalde bizim en büyük acizliğimiz, en büyük böyle bizi düşürmeye müsait olanlarımız. Denk geldim. Yoksa özellikle okuduğumdan bildiğimden değil. Tarkovski'nin bir alıntısında şey diyor. Güçlü olmak ve olmamakla ilgili. Bir kütükten bahsediyor, bir odundan. Odunlar çok güçlüdür. Evet, dayanıklıdır. Ama cansız oldukları için. O minik filizler, tohumlar da canlıdır. Pardon, güçsüzdür çünkü canlıdırlar. Yani canlı olmanın güçsüz olduğu ile ilgili bir şeyler söylüyor. Ve işin aslında acı kısmı şurada başlıyor. O filizler büyüdükleri zaman kütüklere dönüşüyorlar işte. Umarım anlatabildim.
İyi anlattın Amir.
<laughs> Sikeceğim radyo muhabbetinizi. Ulan şeyi hiç sevmiyorum bu arada. Yalnızlık güzellemesi yapanları.
Kanalda küfür edebiliyor muyuz?
Buyur, sahne senin dostum.
Ya yalnızlık güzellemesi yapan herkesin amına koyayım. Sen yalnızlık nedir bilmiyorsun. Sen var ya, sen ilgi orospusunun var ya, sen çevrendeki insanların dikkatini çekmek için yalnızım. Ben yalnızlığı seviyorum. Ya yalnızlık güzel mi moruk? Aynen güzel. Çok güzel. Orospusun sen.
Götünü siktiriyorsun. Bilmiyor muyuz sen? Orospu. Oğlum bak. Markete gidiyorsun. Biri seni aramıyor. Şu lazım da aldın mı? Ya da bunu aldın unuttun mu falan. Eve geçeceğim bir şey lazım mı diye kimseyi de aramıyorsun. Ulan gece 12 olmuş ya, kimse merak etmez mi ya? Eve geçtin mi, ne yaptın, nasıl? Yok oğlum, kimse seni merak etmiyor. Evde gebersem bilir misin öldüğümü? Neyse. Bugün de bu kadar olsun. Bu arada bu videoların hepsini aynı gün alıyoruz arkadaşlar. Ben arka arkaya falan paylaşacağım ama sonra sormayın yani 4 gündür aynı kıyafetimi <laughs> giyiyorsun falan.
Evet, yani utanılacak bir şey yok.
Utanılacak hiçbir şey yok. Çünkü ayıp edenler kulübündesiniz. Rezil olmaktan çekinmeye gerek yok. Evet Behti'nin son sözlerinden alalım.
Yalnızlık güzellemesi yapanlardan uzak durun. Yalnız da kalmamaya çalışın.
Yalnızlık kötüdür demiyoruz. Gerekmedikçe yalnız kalmayalım.
Arkadaşları iyidir ya. Arkadaşınız olsun. 2-3 tane olsun.
Olsun. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.